Merhaba çocuklar. Etkinliklerimizin çözümüne başlayacağız. Etkinliklerimiz matematik çalışma kitabımızın 165, 166 ve 167. sayfalarından 165. sayfayla başlıyoruz. Bir terzi bir takım elbise dikmek için 3 metre 15 santim kumaş kullanmaktadır. Buna göre bu terzi 50 adet takım elbisenin için ne kadar kumaş kullanır diye sorulmuş. Seçeneklere baktığımızda santimetre kısımlarında da yüzlükler var. O halde ayrı ayrı çarpacağız. 3 metre ve 15 santimmiş. 50 takım elbise dikileceğine göre her ikisini de 50 ile çarpalım. Önce metre kısmını çarpalım. 3 metreyi 50 ile çarpınca 150 metre olur sonuç. Şimdi 15 santimetrelik kısmı 50 ile çarpalım. Ama şuraya dikkat ediyoruz. Bu santimetre. Sıfırla çarpmayı sonraya bırakabiliriz. 5 kere 5 25'in 5 elde var 2. 5 kere 1 5 2 de elde vardı 7. Sıfırı sonraya ekliyoruz. Bir tane sıfır. 750 santimetre. O halde şimdi 150 metre ve 750 santimetre olduğu seçeneklerde de Diyarbakır seçeneğinde var. 5 kilometre uzunluğundaki telin her gün 1250 santimetrelik kısmı kullanılmaktadır. Buna göre 200 gün sonra geriye kalan telin uzunluğu kaç santimetredir? Sonucu santimetre olarak istediği için şu 5 kilometrelik teli santimetreye dönüştürmekle başlayabiliriz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kilometre, kilometreden bir küçüğü metre, metreden bir küçüğü santimetre. Şimdi dönüşüm yaparken de bu sıraya uymak zorundayız. Şu anda biz kilometredeyiz. 5 kilometre. Şimdi bunu önce metreye dönüştüreceğiz. Elimizde 5 kilometre var. Her kilometrede 1000 tane metre olduğuna göre bunu 1000 ile çarpacağız. Bu durumda 5000 metre olur. Şimdi bu 5000 metreyi santimetreye dönüştüreceğiz. 5000 metremiz var. Her metrede 100 santim olduğuna göre bunu 100 ile çarpacağız. Kısa yoldan çarpma kullanıyoruz. 1 kere 5, 5. Şimdi kullanmadığımız sıfırların hepsini ekleyeceğiz. Kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır. Sonucumuz santimetre. Peki sayımız ne oldu? Sondan başa doğru üçer üçer gruplandırırsak 500 bin santimetre oldu. Demek ki telin uzunluğu 500 bin santimetre oluyor. Şimdi kullanılan teli bulalım. Kullanılan. Günde 1250 santim kullanılıyormuş. 200 gün olduğuna göre onu 200 ile çarpacağız. Sıfırlarla çarpmayı, sıfırları sonraya bırakabiliyoruz. 2 kere 5, 10, 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 2, 4, 1 de elde var 5. 2 kere 1, 2. Şimdi kullanmadığımız sıfırları ekleyeceğiz. Kaç sıfırı kullanmadık? 1, 2, 3 taneyi kullanmadık. 1, 2, 3 tane ekledik. Sonucumuz santimetre. Sondan başa doğru üçer üçer gruplandırırsak 250 bin santimetre oldu. Bize kalanı sorduğu için kalan elimizde 500 bin santimetre vardı. 250 binini kullanmışız. Çıkaralım. 0, 0, 0, 5. Burada kaldı 4. 4'ten 2 çıkarsa 2. Yine 250 bin santimetre tel kalıyormuş. A seçeneği doğru.
Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? 25 kilometre büyüktür 250 bin santimetre demiş. Acaba büyük oluyor mu? Az önce yaptığımız gibi yine dönüşümü yaparken kilometre, metre, sonra santimetreye inmek zorundayız. Elimizde şu an 25 kilometre varmış. 25 kilometre her kilometrede 1000 metre olduğuna göre 25 bin metre yapar. Şimdi 10 metreyi santimetreye dönüştüreceğiz. 25 bin metre her metrede 100 santim olduğuna göre bunu 100 ile çarpacağız. Yani sonuna 2 sıfır daha eklemiş olacağız. O zaman santimetre oluyor. Peki bu sayı kaç oluyor? Sondan başa doğru üçer üçer gruplandırırsak 3, 3, 2 milyon 500 bin santimetre oldu. Ancak bu bizim 4. sınıfta kullandığımız sayı miktarını biraz aştı. Biz milyonlara geçmemiştik. 100 binliklere kadar gelmiştik. Biraz hatalı bir sayı verilmiş oldu. 2 milyon 500 bin santimetre yapıyormuş. Yani şu 25 kilometre 2 milyon 500 bin santimetre yapıyormuş. Büyüktür 250 bin santimetreden. Evet büyüktür, doğru. Zaten bize doğruyu soruyordu ama B seçeneğine baktığımda o da doğru görünüyor. 68 santimetre eşittir 680 milimetre denilmiş. 1 santimetrede 10 milimetre oluyordu. 68 tane santimetre olduğuna göre her birinde 10 tane olacak. 10 ile çarptığımızda o da 680 milimetre yapar. Yani o da doğru. 6 metre küçüktür 660 santim, 66 metre küçüktür 660 santimetreden. 66 metre küçüktür 660 santimetreden olmaz. 66 metrede her metrede 100 santim olduğuna göre 100 ile çarpacağız. 6600 santimetre yapardı. Küçük olmaz, büyük olur. Evet, burada yanlışlık var. Bu yanlış. Diyarbakır seçeneği 8600 milimetre 86 santimetre eşittir denilmiş. Hayır, o da yanlış. Her 10 milimetreden 1 santim olduğuna göre 8600 tane milimetremiz var. Bunu 10-10 gruplara böldüğümüzde birer sıfırı gider ve 860 santimetre olur. Bu da yanlış. Şimdi iki tane doğru, iki tane yanlış seçenek var. Bize doğru olanı soruyordu. Hem A hem B doğru. C ve D'dekiler zaten yanlış. Dolayısıyla bu sorunun doğruyu sorduğu için iki tane doğru seçenek oldu. A seçeneği de doğru, B seçeneği de doğru. O yüzden ikisini de doğru kabul etmek zorundayız. 12. soru. 4 metre uzunluğundaki kumaşın önce 128 santim ve 8 milimlik kısmı, sonra da 160 santim ve 5 milimlik kısmı kullanılmıştır. Buna göre bu kumaşın geriye kalan kısmı kaç milimetredir?
Sonucu milimetre olarak istediğine göre önce her şeyi milimetreye dönüştürerek başlayalım. İlk başlangıçta 4 metre kumaş varmış. Bu 4 metre kumaşı milimetreye dönüştürelim. Ancak burada ne yapacağız? Sırayla gitmek zorundayız. Önce santimetreye, sonra milimetreye dönüştürebiliriz. 4 metreyi santimetreye dönüştürdüğümüzde 4 kere 100, 400 santimetre yapar. Şimdi 400 santimetreyi milimetreye dönüştüreceğiz. Her santimde 10 milimetre olduğuna göre bu 400 santimi 10 ile çarpacağız ve 4000 milimetreymiş kumaş. Şimdi kullanılanlara 128 santimetre ve 8 milimetre önce kullanılmış. Zaten şurası 128 santimetre ve 8 milimetre. 8 milimetrede bir şey yapmamıza gerek yok. 128 santimi milimetreye dönüştüreceğiz. Her santimde 10 milim olduğuna göre bu 128'i 10 ile çarpacağız. Ve 1280 milimetre olur. 8 de burada vardı. Onu da üstüne eklersek 1288 milimetre. Daha sonra 163 santim ve 5 milimetre kullanılmış. Milimetreye dönüştürecektik. Bu 5 milimetre milimetre olarak kalıyor zaten. 163 santimetre, 163 her santimde 10 milimetre olduğuna göre 10 ile çarpıyoruz ve 1630 milimetre oldu. 5 de burada vardı. 1635 milimetre. Şimdi kullanılanları toplayabiliriz. Kullanılan diyelim şuraya. Kullanılan. Önce 1288, sonra da 1635 kullanılmış. Toplayalım. 8, 5 daha 13'ün 3 elde var 1. 8, 3 daha 11, 1 de elde var. 12'nin 2'si elde var 1. 2, 6 daha 8, 1 de elde var 9. 1, 1 daha 2. 2923 milimetre kullanılmış. Peki bize neyi soruyordu? Kalan kısmı soruyordu. Biz ne hesaplamıştık? İlk başta bakın şurada 4000 milimetreydi. Kalan diyelim şuraya. Kalan. 4000 milimetreden 2923 kullanılmış. Çıkaralım. Çıkardığımızda 10'dan 3 çıkarsa 7. Burada kaldı 9, 9'dan 2 çıkarsa 7. Burada kaldı 9, 9'dan 9 çıkarsa 0. Burada kaldı 3, 3'ten 2 çıkarsa 1. 1077 milimetre kumaş kalmış. C seçeneği doğru oldu. Burada da neye dikkat edeceğiz? Sonucu milimetre istediği için biz bütün her şeyi milimetreye dönüştürerek başladık ve hesaplamamızı o şekilde yaptık. Dikkat edeceğimiz en önemli bölüm o. Diğer sütundayız. Baran'ın boyunun uzunluğu Suzan'ın boyunun uzunluğundan 290 milimetre fazladır. Baran'ın boyunun uzunluğu 172 santimetre olduğuna göre Suzan'ın boyunun uzunluğu 2 metreden ne kadar eksiktir diye soruyor. Burada Baran ve Suzan var. Baran'ın boyunun uzunluğu Suzan'dan 290 milimetre fazlaymış. Ancak burada işlemin sonucu santimetre olacağına göre santimetreye dönüştürerek başlayalım. 290 milimetre ne kadar santimetre yapar? Her milimetre, 10 milimetre 1 santim olduğuna göre 290 milimetreyi 10'a böldüğümüzde 29 santimetre olur. Demek ki 290 milimetre 29 santim yapıyor. Baran'ın boyunun uzunluğu 172 santimetre olduğuna göre Suzan'ın boyunun uzunluğu 2 metrede ne kadar eksiktir diye sormuş. Peki başa dönelim şimdi. Baran'ın boyunun uzunluğu Suzan'ın boyunun uzunluğundan 290 milimetre fazladır. Bu durumda 290 milimetre 29 santim yapıyor. Yani Baran Suzan'dan 29 santim uzunmuş. Baran 172 santim boyunda olduğuna göre diyor. Şimdi Suzan'ı hesaplayacağız. Suzan. Baran 172 santimmiş ve Baran Suzan'dan 29 santim uzun olduğuna göre tersini düşünüyoruz. Suzan Baran'dan 29 santim kısa olacak. Baran 172 santim olduğuna göre 29 santimi çıkarıyoruz. 12'den 9 çıkarsa 3, burada kaldı 6, 6'dan 2 çıkarsa 4 ve bir aşağı 143 santimetre Suzan'ın boyunun uzunluğu. Ancak bize ne soruyor? Suzan'ın boyu 2 metreden ne kadar eksik diye soruyor. O halde 2 metre 200 santimetre yapar. O halde 2 metreden kaç santimetre eksiktir derken 200 santimden ne kadar eksiktir diye soruyor bize. Çünkü sonuç santimetre olduğu için her şeyi santimetreye dönüştürerek ilerliyoruz. Çıkardığımızda da 10'dan 3 çıkarsa 7, burada kaldı 9, 9'dan 4 çıkarsa 5, burada kaldı 1, 1'den 1 çıkarsa 0. Demek ki Suzan'ın boyunun uzunluğu 2 metreden 57 santim kısa oluyormuş. Eksik oluyormuş. A seçeneği doğru oldu. Ekrem 10 günde toplam 42 kilometre koşmuş. Ekrem ilk 7 gün 30.257 metre koştuğuna göre son 3 gün kaç metre koşmuştur? Evet, sonuç metre olarak istediğine göre her şeyi metreye dönüştürelim. Ekrem 10 günde 42 kilometre koştuğuna göre 42 kilometreyi metreye dönüştüreceğiz. 1 kilometrede 1000 tane metre olduğuna göre bunu 42 ile çarpıyoruz ve 42.000 metre. Demek ki koştuğu yol 42.000 metre. İlk 7 günde 30.257 metresini koştuğuna göre son 3 güne ne kadar kalır onu soruyor. 42.000'di. 7 günde 30.257'sini koşarsa son 3 güne ne kalıyor bakalım. 10'dan 7 çıkarsa 3. Burada kaldı 9'dan 5 çıkarsa 4. 9'dan 2 çıkarsa 7. Burada kaldı 1. 1'den 0 çıkarsa 1. 4'ten 3 çıkarsa 1. Demek ki 11.743 C seçeneği oldu. Bir fidanın boyu 90 santimetredir. Fidan haftada 12 milimetre uzadığına göre bu fidanın boyu 350 gün sonra kaç santimetre olur?
Soru bize fidanın ilk boyunu söylemiş 90 santimetre, haftada 12 milimetre uzuyormuş. 350 gün sonra dediğine göre 350 günde kaç hafta var? Önce onu bulalım. Evet, 350 günü haftaya dönüştürelim. Bir hafta 7 gündü. 350 günü 7'ye bölüyoruz. 35'in içinde 7 5 kere 5 kere 7 35. Çıkardık 0 0 0 aşağı 0 kere. Demek ki 50 hafta yapıyor. Haftada 12 milimetre uzadığına göre 50 ile 12'yi çarpacağız. 0, 10, 1 kere 0, 0, 1 kere 5, 5 topladık. Ve 600 milimetre demek. Haftada 12 milimetre uzuyordu. 50 haftaymış 350 gün. 50 haftada 600 milimetre uzamış olur. Peki soru bize ne diyor? Kaç santimetre olur diye sorduğu için bu milimetreyi santimetreye dönüştürelim. Bu konuda ne biliyoruz biz? 10 tane milimetre olunca 1 santimetre oluyordu. Elimizde 600 milimetre var. Bunu 10-10 gruplara böleceğiz demek ki. Karşılıklı birer sıfırı sildiğimizde 60 santimetre olduğunu bulmuş olduk. Demek ki fidanımız 350 günde yani 50 haftada 60 santimetre uzamış oluyor. Peki toplam olarak ne olacak şimdi? İlk başta 90 santimdi. 60 daha üzerine eklersek 150 santim olur. A seçeneği. İlerleyelim. Nazan evinden çıkıp 300 adım atarak okuluna ulaşıyor. Nazan'ın her adımının uzunluğu eşit ve 25 santimetre olduğuna göre evi ile okul arası kaç metredir? Evet, evinden çıkıp 300 adımda ilerliyormuş okula kadar ve 25 santimmiş her adım. O halde ne yapacağız? 300 ile 25 adımı çarpacağız. Eşittir. Sıfırlarla çarpmayı sonraya bırakalım. 3 kere 25 75 eder. Kullanmadığımız iki sıfırı sonuna ekleyeceğiz. Sonuç santimetre. Ancak bize soru metre olarak sorduğu için bu 7500 santimetre oldu. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu şimdi neye dönüştüreceğiz? Metreye dönüştüreceğiz. Peki bu konuda ne biliyoruz? 1 metrede 100 santim oluyor. Ya da tersten düşünürsek 100 santim olunca 1 metre oluyor. Şimdi elimizde 7500 santimetre var. Bunu 100-100 gruplara ayıracağız. Çünkü her yüzlükten 1 metre olacak. Kısa yoldan bölmek için sondaki sıfırları karşılıklı silebiliyorduk. 2 sıfır oradan sildik. 2 sıfır da bundan sildik. Sonuç 75 bölü 1, o da 75 metre eder. Bursa seçeneği. Diğer sayfaya geçiyoruz. 166. sayfadayız. Geometri ile ilgili bölüm. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki dikdörtgenin isimlerinden biridir diyor.
Evet, dikdörtgenimizin köşelerinde R, M, N ve P harfleri var. A seçeneği M, P, N, R olabilir mi? M'den P'ye yani karşıya gitmesi gerekiyor. Olmaz. O böyle bir isim olmaz. N, P, M, R, N'den P'ye, P'den M'ye yine karşıdan karşıya atlaması gerekiyor. Bu da olmaz. O halde diğerine bakalım. P, N, R, M, P'den N'ye, N'den R'ye yine karşılıklı atlaması gerekiyor. Bu da olmaz. Zaten bir tane kaldı. Bakalım nasılmış. R, P, N, M. Evet. R'den P'ye giderim diyor. P'den N'ye giderim. N'den de M'ye giderim diyor. Evet, bu olabilir çünkü atlamadan sırayla gitmiş oluyor. O halde dikdörtgenin ismi D seçeneğindeki olabilir. Y, P, S, T dikdörtgeni var. Hangisi doğrudur diyor. TS eşittir YT'ye. TS neresi? TS dediği yer burası. YT neresi? YT de burası. Birbirine eşit olur mu? Dikdörtgende uzun kenar, birisi uzun kenar oldu, birisi kısa kenar oldu. Eşit olur mu? Olmaz. Bu yanlış söylüyor. PS neresi şimdi? PS burası. Eşit olacakmış PY. PY neresi? O da burası. Yine bir uzun bir kısa kenar oldu. Eşit olmazlar. Bu da yanlış söyledi. PY TS'ye eşittir diyor. PY. PY burası. TS neresi? TS de burası. Evet. Bu diyor ki iki tane kısa kenarı söylemiş oldu bize. İki kısa kenar birbirine, araya ne işareti koymuşlar ona bakalım. Eşittir koymuşlar. Evet, bu olabilir. Doğru olan o olur. Diyarbakır'a da bir bakalım. PY kenarı YT'ye eşit demiş. PY YT'ye eşit olacakmış. PY neresi? PY burası. YT neresi? Burası. Yine bir uzun bir kısa kenarı söylemiş oluyor. Onlar eşit olur mu? Olmaz. O da yanlış söyledi. Yani C seçeneği kesinlikle doğru oldu. 3'teyiz. Yukarıdaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Evet, önce küçük üçgenleri bir sayalım. 1, 2, 3, 4 tane öyle var. Sonra şurada oluşan büyük bir üçgen var. Bir de bunun tam karşısında oluşan şöyle büyük bir üçgen var. İki tane de öyle üçgen oluşuyor. İki daha oluştu. Sonra tersten üçgenler, yani şuradaki üçgenler oluyor bir de büyük üçgen olarak. Bir de onun karşılığında oluşur şöyle üçgen. İki tane de öyle oluştu. Başka oluşuyor mu? Biraz şekli karıştırdık gerçi, çizdik üstünü ama başka da oluşmuyor galiba. Hepsini toplayalım. 4, 2, 2, 4, 8 tane üçgen oluşuyor.
Başka var mı altta? Yok. Diğer sütunla devam edeceğiz. Kenar uzunlukları verilen üçgenlerin hangisi çeşit kenar üçgen değildir diye soruyor. 5, 4 ve 7. 5, 4, 7 hepsi farklı. Bu çeşit kenar. 8, 6, 8. Bakın iki tane 8 olan kenar var. Demek ki bu çeşit kenar değil. İki tanesi aynı olduğuna göre o ikiz kenar. 9, 10 ve 8 bunun hepsi farklı. Bu çeşit kenar. 7, 5, 8 bu da hepsi farklı. Bu da çeşit kenar. Ama Bursa seçeneğinde iki kenarın uzunluğu aynı, yani 8, 8 olduğundan o ikiz kenar olur. Bize de onu soruyor zaten. Çeşit kenar olmayanı sordu. Aşağıda ABC açılarının çizimleri verilmiştir. Bu açıların ölçülerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisidir? Sıralayalım o zaman. Burada en büyüğü C'dir. Çünkü doğru açı 180 derece. Şuradaki bir geniş açı 90'dan büyük. 90 artı yapalım ona. Ve şu da dar açı 90'dan küçük. 90 eksi. En büyüğü C olur. C büyük olur A'dan. A'daki de büyük olur B'den. Bakalım buna uygun bir şey bulabileceğiz mi? A seçeneği C büyüktür A'dan demiş. A da büyüktür B'den. Yani bizim dediğimize uygun oldu. Bu yanlış. C'deki A büyüktür B'den. A B'den büyüktür. B de C'den olmaz. Zaten C en büyük olması gerekiyor. Doğru seçenek A seçeneği oldu. Karenin kaç tane simetri doğrusu vardır diyordu. Kare deyince bütün kenarları eşit olduğundan simetri böyle de çizsek iki taraf eşit olur. Karede yandan da çizsek altta ve üstte kalanlar birbirinin simetrisi olur ve kare için sadece geçerliydi bu. Köşegenler de simetri yapabiliyordu. Dolayısıyla bir bu şekilde köşegen çizebiliyoruz. Bir de tersten köşegen çizebiliyoruz. Burada oluşanların hepsi simetri, yani birbirine ile aynı olduğundan hepsi simetri oluyordu. O halde karenin 1, 2, 3, 4 değişik simetri doğrusu çizilebiliyordu. Diğer sayfadayız. Bu da açılarla ilgili yine. Evet, bir açı şekli var orada görüyorsunuz. Bayağı çok açı var içerisinde. Ne sormuş bize? Kareli alanda verilenlere göre açı hangisi yanlıştır? AOB açısı dar açıdır. AOB açısı dediği yeri bulacağız önce. A'dan O'ya, O'dan B'ye gidecek. O halde AOB açısı burası dar açıdır diyor. Doğru söylüyor. AOD, şimdi de A'dan O'ya gideceğiz. Yine A'dan O'ya gittik. Oradan da D'ye gidecekmişiz. Yani şurada oluşan açıyı soruyor. Geniş açıdır. Evet, o 90'dan daha geniş olduğu belli. Geniş doğru. Bu tür şeylerde söylenen açıyı bulmamız gerekiyor. AOF geniş açıdır. AOF neresi? AOF.
A, O, F. A, O, F düz bir çizgiye dönüşüyor. Yani bu aslında doğru açı diyorduk biz buna ve ölçüsü 180 derece oluyordu. A, O, F doğru açıdır. Geniş açı değil, doğru açı demek gerekiyor. Çeşit olarak doğru açı diyecektik. Bu yanlış oldu. COF dik açıdır. Onu da bir bulalım. COF neresi oluyor? C'den O'ya, O'dan F'ye gideceğiz. Bakın şimdi C burada. C'den O'ya gittik. O'dan da F'ye gittik. Evet, burası az önce şekli karalamasaydık dik olduğunu görecektik. Silelim olmazsa. Bakın C'den O'ya, O'dan F'ye giden açı, evet dik açı oluyor. O da doğru söylüyor. Çünkü kareli kağıt, kareli kağıt olduğuna göre tam çizgilerin üstünden gittiğimizde dik olduğundan emin olabiliriz. O halde yanlış olan C oldu. AOF'ye geniş açı değil doğru açı demesi gerekiyordu. Şekle göre aşağıda verilen hangi üçgen, hangi üç noktanın birleşmesiyle ikizkenar üçgen oluşur? İkizkenar üçgen ne demekti? İki kenarı aynı olması gerekiyordu. Yukarıya baktığımda ben hemen gördüm galiba. Şu C'den B'ye, B'den D'ye birleştirsek ve şöyle de birleştirdiğimizde ikizkenar gibi oluyor. Çünkü şurası 1, 2 birim. Burası da 1, 2 birim oldu. Ancak şurası da yine 1, 2 birim kareli kağıtta olabilir. Başka oluşuyor mu ona bir bakalım. A, B, C demiş. A'dan B'ye, B'den C'ye. Şunu bir silelim. Çünkü bu biraz eşkenara da benzedi. A, B, C. A'dan B'ye. Çize çize deneyelim. A'dan B'ye gitse, B'den C'ye. Hayır, buna ikizkenar diyemeyiz. Çünkü net köşelerden geçmedi. B, D, F. B'den D'ye gidecek. D'den F'ye gidecek. Sonra şöyle birleştirdiğimizi düşünürsek 1, 2 birim, 1, 2 birim. Evet, 1, 2, 3 birimden fazla. Evet, burası 2 birim oluyor. Burası da 2 birim oluyor. Dolayısıyla evet, bu BDF dediği ikizkenar oluyor. Çünkü iki tane kenar eşit olmuş oluyor. O halde BDF olabilir. Yine diğerine de bir bakalım. EFD demiş. E'den F'ye. E'den F'ye gitmek, F'den D'ye gitmek olsa, evet, onun da ikizkenar olduğundan emin olabiliyor muyuz? Çizimler biraz karıştı. CFD demiş. C'den F'ye, F'den D'ye. C'den F'ye, F'den D'ye. Hayır, o ikizkenar olmuyor zaten. Burada sanırım en kesin olan B'den D'ye, oradan F'ye olan oldu. B seçeneği oldu. Onu tekrar çizimini yapalım silerek.
B'den D'ye gideceğiz. B'den D'ye gittik. Oradan F'ye gideceğiz ve bunu da böyle birleştirmek zorundayız. Evet, 2 birim, 2 birim, 2, 2 ikizkenar oluyor. O yüzden Bursa seçeneği diyelim. İkizkenar olsun. Diğerindeyiz. Yukarıdaki şekilde BOC açısı 70 dereceymiş ve bize neyi soruyor? AOB açısı kaç derecedir diye soruyor. Burada neyden yararlanacağız? Aşağıda düz bir çizgi var. Bu düz çizgi, yani şurada oluşan şu büyük açı doğru açı olduğu için ölçüsü 180 derece olmuş oluyor. Bu 180 derecenin 70'ini bu almış. O halde kalan kısım burası. Bulmak için ne yapacağız? 180, 70'ini diğeri aldığına göre geriye 110 derece kalmış oluyor. A seçeneği. AOB dediği yer burası çünkü bakın A'dan O'ya, O'dan B'ye, burada kalan kısmı soruyor bize yani. Tamamı 180 dereceyi oluşturduğuna göre 180 derecenin 70 derecesini diğeri almış. Kalan da bize sorduğu yer olmuş oluyor. Diğer sütunla devam edeceğiz. DEF açısının ölçüsü 94 dereceymiş. Yukarıda ifade edilen DEF'nin türü hangisidir? Ölçüsü 94 derece olduğuna göre 90 dereceden fazla. O halde bu doğru açı değil. Doğru açı olsaydı 180 derece olurdu. Geniş açı. Evet, 90 dereceden fazla olduğu için, çünkü 94 dereceymiş, buna geniş açı diyebiliriz. Dik açı diyemeyiz. Dik açı olsaydı tam 90 olması gerekirdi. Dar açı için de 90'dan az olması gerekirdi. Dolayısıyla bu açı geniş açıdır. Aşağıdaki açılardan hangisi LKM açısı olarak isimlendirilir? LKM. Şimdi ortadaki harf neyi gösterecekti? Köşeyi gösterecekti. Yani köşesinde K yazmak zorunda çocuklar. Dolayısıyla köşesinde K olan sadece Diyarbakır'daki açımız var. Açının isimleri söylenirken eğer 3 harfin üçünü de kullanacaksak köşedeki harfi mutlaka ortaya koymak zorundaydık. O yüzden LKM açısı dediğine göre köşesinde K harfi olan açı olmak zorunda. O da Diyarbakır oldu. Yukarıdaki şeklin M doğrusuna göre simetri hangisidir diye soruyor. O halde simetri şöyle bir şey olmak zorunda simetrisi. Evet, buna benzeyeni bulacağız şimdi. A seçeneği benziyor. B olmaz. C hiç olmaz. D hiç olmaz. Evet, kesinlikle A seçeneği en doğru çizim olmuş. Etkinliklerimiz burada sona erdi. Anlayamadığım soruları mutlaka birden fazla izleyelim. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.